Van'da Gevdan aşiretinin mensuplarından esnaf Şahin Aşkan'ın oğlu Rıza Aşkan, Kübra Aşkan ile dünya evine girdi. Aşiret reislerinden kanaat önderlerine, iş adamlarından STK başkanlarına kadar binlerce kişinin katıldığı düğünde geline kilolarca altın, damada ise 3 milyon TL takıldı. Yurt içi ve yurt dışında 2000 üzerinde davetlinin katıldığı düğünde yemek ikramı ve takı töreninin ardından davetliler gecenin geç saatine kadar Kürtçe şarkılar eşliğinde halay çekti.
Hacı Baba, diyariye 5 milyar var meseleden zor spas. Şabaşı diyariya, Hale Zava, Hale Mehmet Salı, Sağ Süleyman Diyarlar Mehmet Ağa, Sağ Süleyman Diyarlar İsa Gaberli diyariye milyarek zor spas Hale Zava, Hale Mehmet Salı.